Hı. Neredesin?
Sana da günaydın.
Günaydın. Neredesin?
Çatıdayım.
Ha, iyi. Hava güzel.
Bunu söylemek için mi aradın?
Yok. Yarın gece sana geleceğim.
Öyle mi?
Bir konuşalım artık.
Ha şu kolye meselesi.
Şu rüya meselesi.
Yok, olmaz, benim işlerim var. Alo. Ya bu manyak kahvede oturur bekler şimdi ya.
Hangi manyak?
Çok doğru soru. Hangi manyak? Manyak bir değil çünkü, değil mi? Günaydın.
Sana da günaydın. Ne oğlum senin bu suratının hali kıpkırmızı olmuş gözlerin, uyumadın mı sen?
Yok. Uyuyamıyorum ki. Senin uyanmanı bekledim. İşlerim var, ona gideceğim. Sen iyi misin?
Belim tutulmuş.
Abi. Sen gözümüz üstünde olsun dedin de ben bu kadarını beklemiyordum.
Benim hatam.
Ne?
Benim hatam.
Niyeymiş?
Görmem lazımdı. Gördüm aslında, gördüm de.
Ne zaman?
İçeriden çıktığında karşıma geçti. Ben geçeceğim başa dedi.
Ne?
Aynen.
Yok artık ya. Ya zaten güven sıkıntım var. Güvenemiyorum kimseye. Daha başka var mı söylemediğim bir şey? Hı? Ne bileyim mesela böyle ya yatağın altına bomba koymuştur ya da bizim kahveyi falan taratmıştır. Ha? Detay olarak hani.
Yapsa şaşırır mısın? Artık komaz.
Abi ben iyi değilim. Bana sahip çık, olur mu?